Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 53. videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız konuları tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Bu videoda Complétez les phrases en utilisant les adjectifs démonstratifs. Cümleleri işaret sıfatları ile tamamlayın ve tercüme edin çalışması yapıyoruz. Les adjectifs démonstratifs işaret sıfatları konusunu daha önce bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Kartını da birazdan eklerim. Fransızca'da isimlerin eril, dişil, tekil ve çoğul olarak ayrıldığını, sıfatların da isimleri nitelendirdiği için aynı şekilde akorlanıp değiştirilerek yazılması gerektiğini aklımızda tutalım. Haydi başlayalım. Videomuzun birinci alıştırmasıyla başlayalım. Il faut diye başlıyor. Falloir fiili nötr il zamirine göre çekiliyor. Gereklidir. Gerekli karşılıklarını veriyor. Encourager bir fiil cesaretlendirmek demek. Ve gördüğünüz gibi mastar halinde. Boşta bir tane işaret sıfatı bulacağız. İsim önemli. Jeune talent, genç yetenekler. Şöyle yazalım. Genç yetenekler diye. Şimdi işaret sıfatını isme göre seçip yazmamız gerekiyor ama buradaki isim gördüğünüz gibi çoğul. Dolayısıyla buraya direkt olarak S işaret sıfatını getirip yazabiliriz. Çok kolay. Cümlenin tercümesi de kolay. S'yi alalım. Bu jeune, genç, talent, yetenekleri. Encourager var şurada. Cesaretlendirmek. Il faut'yu alalım. Gerek, gerekir, lazım diyebiliriz bu cümlede. Hemen ikinci alıştırmamıza bakalım. Boşluk var. Uygun işaret sıfatını bulmamız gerekiyor. Pek tabi horloge sözcüğüne göre. Burada ne pas negasyonu var. Cümle olumsuz bir cümle. Burada fonctionner fiilinin çekilmiş hali var. Türkçe'ye işlemek, çalışmak karşılıklarını verir. Ne pas basit, en çok kullanılan negasyon Türkçe'ye değil gibi bir karşılık veriyor. Gelelim buradaki isme. Horloge. Dişil bir sözcük öncelikle duvar saati demek. Şöyle yazalım. Duvar saati.
Dolayısıyla buraya cette işaret sıfatını getirip koymamız gerekiyor. Dişil ve tekil bir isim. Ses zaten burada bitiyor. Cümlenin tercümesini yapalım. Yine işaretleyerek gidelim. Buradaki işaret sıfatı bu. Horloge, duvar saati. Şöyle yazalım. Ne fonction pas, çalışmıyor. Gayet kolay oldu. Hemen bu cümleleri, yaptığımız tercümeleri tekrar bir okuyalım. Il faut encourager ces jeunes talents. Bu genç yetenekleri cesaretlendirmek gerek. Cette horloge ne fonctionne pas. Bu duvar saati çalışmıyor. Geldik videomuzun 3. alıştırmasına, 3. cümlesine. Il fait très froid. Hava çok soğuk. Biraz önce il faut yapısında geçmişti. Bakın burada da nötr il var. Farklı yerlerde kullanmamız gerekiyor. En, de, da karşılığını veren bir edat burada. Boşluktan sonra saison var. Dişil bir sözcük ve mevsim demek. Dolayısıyla buraya yine cette işaret sıfatını getirip koymamız gerekiyor. Dişil ve tekil bir isim. Cümlenin Türkçesi. İşaret sıfatını başa alalım. Bu saison, mevsim. En edatını alalım. Bakın ne demiştim? D'da karşılığını veriyor. Bu mevsimde il fait très froid, hava. Şurada très var, çok. Froid'ı da alalım, soğuk. Pek tabii bunu hava çok soğuk yapıyor gibi tercüme etmeyeceğiz. Buradaki faire'e bakarak. Il fait diye kullanıyoruz. Hava durumunu söylüyoruz. Dördüncü cümle. Eric était un peu malade. Boşluk, matin var. Eric bir özel isim. Cümlenin zamanı imparfait. Şuraya yazalım. Imparfait. Imparfait geçmişte süren zaman. Geçmişte süren zaman. Geçmişte bir noktada başlayan, devam eden ve geçmişte biten olayları anlattığımız zaman. Zaten bir videoda çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. Şuraya kartını da ekleyelim. İsteyenler oradan ulaşarak çalışsınlar. Imparfait videosunu, kartını ekliyorum buraya. Farklı yerlerde, farklı kaynaklarda şimdiki zamanın hikayesi diye de anlatılıyor. Un peu birazcık demek. Malade hasta. Geldik bilmemiz gereken isim burada. Matin, le matin, eril bir sözcük. Tekrar yazmaya gerek yok. Türkçesini yazalım. Sabah demek. Dolayısıyla buraya ce işaret sıfatını getirip koyuyoruz. Cümlenin Türkçesi, yine işaret sıfatını başa alalım. Bu matin, sabah. Kim? Eric, özel isim. Şöyle yazalım. Un peu, biraz.
Malade, hasta. Était'yi alalım. Hastaydı diyeceğiz. Hemen bunları da okuyalım. Il fait très froid en cette saison. Bu mevsimde hava çok soğuk. Eric était un peu malade ce matin. Bu sabah Eric biraz hastaydı. Hemen 5. alıştırmamıza bir bakalım. İki tane boşluk var. İki tane işaret sıfatı bulmamız lazım. Dans edatından sonra boşluk maison var. Maison ismi. Hemen yazalım hatta. La maison dişil bir sözcük, ev demek. J'ai beaucoup de travaux. Benim bir sürü işim var. À faire yapacak. Bakın à faire yapacak karşılığını verdi. Burada semaine var. Semaine dişil bir sözcük. Hafta demek. Dolayısıyla şuraya cette işaret sıfatını bir koyalım. Dans cette maison. Sonra à faire cette semaine diyeceğiz yine. Aynı işaret sıfatını koyduk. Cümlenin Türkçesi. Şunu alalım. Bu semaine, bu hafta, cette, bu, maison, ev, dans'ı alalım. Bu evde j'ai beaucoup de travaux à faire. Faire'i alalım. Yap. A'yı alalım. Yapacak. Beaucoup, çok. Travaux, iş. Avoir'la birleştirelim. İşim var diyelim. Özneyi de zaten fiilin çekiminden vermiş olduk. Ben şahıs zamirine uygun. Altıncı cümleye bakalım. Jouets, çoğul, sont admirés par tous les enfants. Par tarafından karşılığını veriyor. Tarafından. Tous, tüm, bütün, hepsi, les enfants çocuklar, tüm çocuklar tarafından. Şöyle alırız. Tüm çocuklar tarafından diye. Admirer, bayılmak, sevmek, tapmak, çok sevmek karşılıklarını veriyor. Hatta fiilin mastar halini şuraya bir yazalım. Admirer diye. Hayran olmak diyebiliriz. Pek tabii cümleyi uygun bir şekilde tercüme edeceğiz. Burada être fiilinin présent çekimi var. Buradaki ismi bilmemiz gerekiyor Monsieur Dame. Çoğul olduğu için S işaret sıfatını getirip koyacağız. Çok kolay. Yine de şuraya yazalım. Tekil hali eril. Jouet oyuncak demek. Şimdi bu cümleyi nasıl tercüme edeceğiz? Bu cümle pasif bir cümle ve présent Monsieur Dame. S'yi alalım. Bu jouet oyuncaklar. Şuradaki tous'yu alalım. Tüm. Les enfants çocuklar. Par'ı alalım. Çocuklar tarafından.
Çok seviliyor diyebiliriz. İstersek cümleyi aktif bir cümle gibi tercüme edip şöyle de yazabiliriz. Tüm çocuklar bu oyuncaklara hayran diyebiliriz. Şimdi bunları da okuyalım. Dans cette maison, j'ai beaucoup de travaux. Bakın beaucoup de'den sonra sayılabilir bir isim varsa çoğul yazacağız. Travaux à faire cette semaine. Bu hafta bu evde yapacak çok işim var. Ces jouets sont admirés par tous les enfants. Bu oyuncaklar tüm çocuklar tarafından çok seviliyor. Geldik videomuzun 7. alıştırmasına. Il n'y a jamais. Bakın burada il, ya yapısı var. Nötr olan il burada yine karşımıza çıktı. Hatta şuraya ekleyelim. Il y a desek Türkçe'ye var karşılığını verir. Il n'y a pas dersek Türkçesi yok. Il n'y a jamais dersek asla yok, asla olmaz gibi bir karşılık verir. Hatta şuraya hemen bir yıldız atalım. Bizim ek bilgi işaretimiz ne jamais. Konusunu bir videoda çok detaylı çalıştık. Fransızcadaki olumsuzluk yapılarından biri. Kartını buraya ekliyorum. İsteyenler bu karttan ulaşarak çalışabilirler. Il n'y a jamais de dispute. Dispute tartışma demek. Asla tartışma olmaz. Dans edatı var. D'da içindeyi veriyor. Nerede asla tartışma olmaz? Famille isminin eril mi dişil mi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dişil bir isim la, aile demek la famille. Buraya cette işaret sıfatını getirip koyacağız. Cümlenin tercümesini yine öğeleri işaretleyerek yapalım. Şuradan set'i alalım. Bu. La famille, aile. Burada dans edatı vardı. Bu ailede jamais, asla, dispute, tartışma. Şimdi şurayı alalım. Il n'y a kısmını jamais'i verdik. Tartışma yoktur demeyelim de tartışma olmaz diyelim mesela. Gayet güzel bir tercüme oldu. Zaten Türkçe'ye nasıl doğru aktarabiliriz ona bakacağız. Pek tabii cümlenin ya da başka bir yerde bir paragraf, bir metin olur. Gramatikal yapısından uzaklaşmadan. 8. alıştırmaya bakalım. Nous irons. Bakın hemen şu fiili şuraya çıkartalım. Aller fiili nous şahıs zamirine göre futur simple'de çekilmiş. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Nous irons dans d da içinde karşılıklarını veriyor. Zaten şurada yazmıştık. Boşluktan sonra Centre de Sports d'hiver var. Kış sporları Merkezi. Hiver kış demek zaten. Eril bir sözcük. Monsieur dame. Année var. Année dişil bir sözcük. Sene yıl demek. Şuraya ce işaret sıfatını, buraya da cette işaret sıfatını getirip yazmamız gerekiyor. Şuradaki işaret sıfatını alalım. Cette année, bu sene. Ce, bu. Hiver'i alalım. Kış. Sporları. Sporları. Centre alalım. Merkezine. Şöyle yazalım. Buradaki dans edatını allenin a'sı yerine kullandık. Merkezine. Aller fiilini futur simple'de nous şahıs zamirine göre çekmiştik. Gideceğiz diyeceğiz. Hemen cümleleri okuyalım. Il n'y a jamais de dispute dans cette famille. Bu ailede asla tartışma olmaz. Nous irons dans ce centre de sports d'hiver cette année. Bu sene bu kış sporları merkezine gideceğiz. Hatta şuraya bir tane virgül koysak olurdu. Hadi devam edelim. Hemen 9. alıştırmamıza bir bakalım. Pourquoi personne ne s'intéresse à boşluktan sonra nouvelle mission var. Bilmemiz gereken eril mi dişil mi diye bilmemiz gereken isim burada. Diyelim ki bilmiyoruz. Ne yapacağız? Bakın burada bir tane ipucu var. Burada nouvelle sıfatı var. Yeni demek ve dişil bir isme göre akorlanmış. Demek ki mission. Dişil bir sözcük görev demek. İş karşılığını verebilir Türkçe'ye. Buraya hemen cette işaret sıfatını getirip koyalım. Bakın burada s'intéresser à var. İle ilgilenmek demek. Başka ne personne yapısı var. Ne personne hiç kimse karşılığını Türkçe'ye veriyor. Şuraya yazalım. Ne personne. Bu konuyu da çalışmıştık. Kartını ekliyorum. Bir de burada pourquoi var. Pourquoi çalıştığımız soru ifadelerinden bir tanesi. Türkçe'ye neden, niçin karşılıklarını veriyor. Cevap çok büyük bir ihtimalle parce que ile gelir. Parce que çünkü demek. Şöyle yazalım. Ek bilgi işaretimizi de koyalım. Şimdi cümlenin tercümesini yapalım. Pourquoi'yı alalım. Neden? Personne, kimse ya da hiç kimse diyebilirdik. Kimse diyelim. Kimse. Sette'i alalım. Bu. Nouvelle, yeni.
Mission, görev, görev. A'yı alalım. Görevle. Şimdi intéresser yani s'intéresser fiili var ama görevle ilgileniyor değil. Olumsuz olduğu için, olumsuz soru cümlesi olduğu için ilgilenmiyor diyeceğiz. İlgilenmiyor. Soru işaretini koyalım hemen 10. cümlemize, 10. alıştırmamıza bir bakalım. Je pense que, sanırım, bence, boşluktan sonra idées originales var. Sont très importantes pour l'avenir de boşluk entreprise. Önce buraya bir tane işaret sıfatı bulmamız lazım. Her halükarda çoğul bakın. Idées, orijinal, sont diye gidiyor. Zaten önemli sıfatı important, önemli demek. Dişil ve çoğul bir isme göre akorlanmış. Idée dişil bir sözcük, onu anladık. Zaten çoğul hali aynı. Ces idées importantes gibi düşünelim. Entreprise ise dişil bir sözcük. Kurum, kuruluş, iş yeri, firma karşılıklarını Türkçe'ye verir. Cette entreprise diyeceğiz. Yine işaretleyerek tercümesini yapalım. Bakın çok kolay. Önce je pense que'yi alalım. Bence S'yi alalım. Bu orijinal, orijinal, idée, fikirler, çoğul çünkü fikirler. Set'i alalım. Bu entreprise, iş yeri, de ile tamlama yaptık burada. İş yerinin l'avenir, geleceği, pour edatı var. Türkçe için karşılığını verir. Geleceği için. Bakın burada très var. Çok. Important, önemli. Ne kaldı? Şurada être'in çekimi kaldı. Önemlidir desek olabilir. Önemli deyip bıraksak da olabilir. Hemen bu alıştırmaları da okuyalım tekrar. Pourquoi personne ne s'intéresse à cette nouvelle mission? Neden kimse bu yeni görevle ilgilenmiyor? Je pense que ces idées originales sont très importantes pour l'avenir de cette entreprise. Bence bu orijinal fikirler bu iş yerinin geleceği için çok önemli. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 53. videosunu tamamlamış olduk. Bu videoda işaret sıfatları konusunu tekrar ettik. Daha önce çok detaylı bir şekilde çalışmıştık. Diğer taraftan cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yaptık. Umarım herkesin çok işine yarar, herkes çok faydalanır.
Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğeni alır ve yorum yapılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve o kadar çok kişiye ulaşabiliyor. Abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan, serilerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.